Bir erkek eşini pazarda satar mı? İşte bugün İngiltere'de gerçekleştirilen ve tarihin en garip ama bir o kadar da utanç dolu geleneklerinden birini anlatacağız. on sekizinci yüzyıl İngiltere'sinde boşanmak neredeyse imkansızdı. Bir evliliği bitirebilmek için parlamento onayı gerekiyordu. Yani yalnızca zenginler boşanabiliyordu. Yoksul bir erkek, mutsuz bir evliliğin içindeyse tek bir çözüm yolu vardı: karısını satmak. Boşanmak isteyen adam karısını pazar yerine getirir, boynuna bir ip bağlar ve yüksek sesle "Satılık kadın" diye bağırırdı. Kalabalık toplanır ve açık artırma başlardı ve sonunda kadının yeni kocası belli olurdu. Kadınların çoğu bu pazara zorla getirilir ve kendisinden kurtulmak isteyen kocalarının yüzünden herkesin içinde aşağılanırdı. Bazıları ise gerçekten yoksulluk, şiddet ya da sevgisizlikten dolayı bu satışa belki iyi birine satılırım umuduyla bir kurtuluş gibi bakıyordu. Devlet ise bu olayı sadece seyreder, bu utanç verici durumu halk arasında bir gelenek olarak görürdü. Hatta bu iş o kadar serbestti ki gazeteler bile bu satışları ilan olarak yayınlıyordu. Yani erkekler eşlerinin özelliklerini yazarak gazetelere satılık ilanları veriyorlardı. Son belgelenmiş eş satışı ise bin dokuz yüz yirmilerde İngiltere'nin Leeds kentinde gerçekleşti. Bir adam karısını bir sterline sattı. Bu olaydan sonra kayıtlara göre başka satış gerçekleşmedi. Evet, bugün kulağa inanılmaz geliyor ama yalnızca yaklaşık yüz yıl önce medeniyetin beşiği dediğimiz bir ülkede, İngiltere'de kadınlar gerçekten satılıyordu. Müslüman olduğumuz için Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Rabbim yolumuzdan ayırmasın inşallah. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.